Yıldızların altında. Yanmayı görsün bu gönül. Bir kez yandı mı bir daha iflah olmaz. Aşk hangi gönüle girdiyse o gönülde sanki kıyamet kopar. Aşk nedir, nasıldır diye sormayın bana. Yanmayan yanar, halimden ne anlar? Gel seninle bir çılgınlık yapalım istersen. Dans edelim mesela yıldızların altında. Gecenin karanlığı vursa yüzüme, gelmeyin üstüme, sevdadan başka kimseyi tanımam. Ne zaman elime bir kağıt kalem alsam, şiir yazmak gelir sana içimden. Bak ne güzel gökyüzü çağırıyor bizi, bütün ihtişamıyla yeniden. Haydi, haydi tut elimden, zevki sefa bizimki de, aşkı yaşamak ne güzel seninle yıldızların altında. Unut beni gönlüm, unut gitsin, sevgi sarmış dört bir yanıma. Yangınlardayım yine, sevda türküsü hiç bitmiyor yüreğimden. Al götür beni de gittiğin yere, şarkımız yarım kalmasın. Sevdamdandır, aşktan mı bilinmez, sarhoş gibiyiz sanki yıldızların altında. Mavi deniz, mavi gökyüzü, gökkuşağı renginde boya sen de istersen yüreğimi. Bütün yıldızlarda bile ayrı bir coşku, ayrı bir keyif var sanki. Bugün ayrı bir güzelsin gökyüzü, bulutları pamuk gibi, yağış yok galiba gözlerinde. Dinle bak, gramofon bizim eski şarkımızı, Samanyolu'nu söylüyor. Hadi, hadi kalk, şarkı bizim için söylüyor. Seninle dans etmek bir başka güzel yıldızların altında.